Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey açıyoruz. Göz, göz. Gözüm çıktı arkadaşlar. Yeşil bir göz açıyoruz. Evet, gözüm de yeşil. Şimdi bu lollipopu lollipop gibi ama içinden ne çıkacağını hiç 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 bilmiyorum. Nereden aldığımı merak ediyorsanız A101'den aldım. Bütün A101'lerde çıkar. Yoksa zaten kalmamıştır ya da getirtmemişlerdir. Şimdi açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar hemen ben açıp geliyorum. Arkadaşlar ben çok tersim. Buradan açacağım ama şuradan açtım. Çok değişik bir şey var içinde. Çık bakayım. Sen. Şöyle. Gözümü kopardım. Artık göz kalmadı. <laughs> Arkadaşlar lollipop şekli olur ya böyle. Onunla benziyor. Oha! Arkadaşlar. 5 tane lollipop. Herhalde bu vişneli vişneli altı düştü arkadaşlar. Bekleyin. Alın geldim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane lollipop. Vişneli güzel. Sonra bir tane böyle döndürmeli şark var. Açarız bunu birlikte. Arkadaşlar böyle bir şey var. Labirent. Ne labirent bu? Ha. Buradan Cadılar Bayramı ile ilgili hangi göze çıkıyoruz? C mi B mi A mı veren böyle bir şey var. Sonra arkadaşlar bir tane dövme çıktı. Neyli bu? Bilmiyorum. Bir tane kağıdımıza yaparız. Arkadaşlar buradaki bütün resimler çıkartmalı. Joy Top. Böyle ev yazısıyla bir şey yazıyor. Yıldızlar var. Kristal kalp. Eşek. Arkadaşım şey. Ben bunu çıkaracağım. Kesip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Bunu sonra çıkartırım. Bantlanmış. Zor çıkaramadım bile yani. Ama bunu çıkardım. Nasıl takılıyor ya bu? Böyle oluyor işte. Neyse ne. İşte dövme. Arkadaşlar hemen ben bir kağıt bulup geliyorum. Evet arkadaşlar bir tane kopardım. Şimdi bu dövmemizi buna yapacağız. Çünkü okula gideceğim yarın. Yarın okul var. Ondan kendime yapamam. Ne çıkıyor bu?
Bir dakika arkadaşlar. Çıkaramadım. Çok değişik bir yerden açılıyor bu ya. Bunun açma yeri de yok arkadaşlar. Nereden açacağımızı göstermemiş çünkü. Ezan okunuyor. Arkadaşlar hemen ben açıp geliyorum. Arkadaşlar buldum sonunda. Arkadaşlar Tweety şeyde, motosiklette. Arkadaşlar yerde hava soğuk. Kobra yapsam olmaz mı ya? <laughs> Neyse. Kobra yapmayacağım. Böyle Tweety çok güzel bir şey var. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorum. Bu videomuzun sonuna gelene kadar böyle kalır. Şimdi şu oyuncağımızı açalım. En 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 merak ettiğim şey. Merak etmiyorum aslında, biliyorum ben ne olduğunu. Şöyle bir şeyler var. Böyle döndürüyorum. Takalım şunu şöyle ters takalım. Böyle takacağız. Ay, nasıl bir takma şey ya. Ay, arkadaşlar takamadım. Neyse şu ördeklerimizi, vakvaklarımızı yapıştıralım. Evet arkadaşlar hapşurdum. Şey açarken, şunu açarken. Yani inşallah sizi rahatsız etmiyorumdur. Açıp geliyorum hemen. Arkadaşlar bunlar yapışkan değilmiş. Süsmüş. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ay, şöyle dönüyorsun arkadaşlar, böyle döndürüyorsun da. Ben bunu takıp geliyorum. Arkadaşlar takamadım ya. Arkadaşlar ben bunu başka short videosunda paylaşırım. Çok güzel böyle bir şey de var. Bunları artık öbür short videomda görürsünüz. Kısa videolarımda. Yani. Ya çıkar çıkar. Kağıdı kenardan kaldırdı. Ama çok güzel. Ama var ya var ya. Çok tatlı değil mi? Tweety. Abone olmazsanız sizi ezerim bununla diyor. Bekleyin arkadaşlar. Ay arkadaşlar özür dilerim. Kaydı tarafı. Neyse bir şey olmaz artık şunu. Arkadaşlar bir dakika hemen gelin. Evet arkadaşlar. Diyor ki abone olmazsanız sizi abone olmazsanız ezerim sizi. Bu çok tatlı arkadaşlar. Dövme konuma yapacaktım. Ellerimi yapacaktım da hoca kızardı. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.